Selam, ben Hulusi Hatipoğlu. Paketinden Yeni Cikti kanalının e, ortaklarından biriyim. Ortakları diyorum çünkü kanal eşimle beraber kanalı yönetimini e, devam ettiriyoruz. E, nasıl başladı bu? Nasıl yola çıktı bizim YouTube'la ilişkimiz? Aslında bizim YouTube'la ilişkimiz eskiden beri vardı. Yani eskiden beri derken evlendiğimizden beri, İstanbul'a yerleştiğimizden beri. Ee, ve bu arada aslında ilk önce kendimi tanıtayım ben kısaca. Ben Hulusi Hatipoğlu. Ee, İzmirliyim, İzmir doğumluyum. İzmir'de yaşadım yirmi beş yirmi altı yaşıma kadar. Daha sonra iş için İstanbul'a geldim. İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da yaşıyoruz artık. Ee, İstanbul'a geldikten bir sene sonra evlendik. Bu süre zarfında, evlendiğimiz süre zarfında zaten sürekli böyle YouTube'a video yapmak istiyorduk. Ama bunun ne olduğunu karar veremiyorduk. Yani seyahat videosu mu yapalım, böyle çıkalım işte karşı kamera karşısına çıkalım, konuşalım mı gibi şeyleri çok düşündük ama açıkçası e, onun da bir heyecanı var bende şu an. Şunu söylemem, söylemem gerekiyor. Ben kamera yüzüne, kamera önüne çıkmayı çok e, istemiyordum aslında şu ana kadar. Bu benim birebir sizlerin karşısına çıkıp bu şekilde kameranın önünde olduğum ilk video. O yüzden benim için yeri şu an önemi çok apayrı. Dilim damağım kurudu, bunu da aldım buraya. Son dönemin modası biliyorsunuz, böyle masada bir şeyler olması lazım. Biz de uyuyoruz ona. Epey takip etmek lazım camiayı. Evet, nerede kalmıştık? Kanalın konsepti. Ha, ne videosu yapacağımıza karar veremiyorduk. Yani işte böyle kamera karşısına geçsek mi, geçmesek mi? Ben geçmek istemiyordum. Arkada işte resim video oynatıp işte önde yazılarla mı açıklama yapsak izlenir izlenmez. Yani ama bir şeyler yapmak istiyorduk. Bu konuyla ilgili gerçekten bir şeyler yapmak istiyorduk. Yani ben bir kere şunu fark ettim kendimde. Yani seyahat etmeyi ben çok seviyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Ama onun dışında yani hobi olarak tabii ki video yapayım, keseyim, biçeyim, işte resimler, montaj, şu bu böyle içerik ve paylaşım ve bunları paylaşmakla ilgili nedense böyle bir içimde, içimizde bir şey var yani, bir ateş var, yanıyor ve sönmüyor bu ateş. Sürekli bir şey, ne yapabilirim, ne paylaşabiliriz, ne yapalım, hep kafa bu yönde. En son Çıkış yerimiz bizim kızımız oldu iki bin on yedi yılında. Kızımız doğduktan sonra ona tabii oyuncaklar, eşyalar almaya başladık. Bu aldığımız eşyaları, oyuncakları ufak ufak işte eşim kendi çapında çekmeye başladı. Ben hep ona köstek oldum, destek olmadım bu anlamda. Yani destek köstek derken şu anlamda. Ya bu izlenmez, bu şöyle olur, ya bu çok dandik, ya kitap nedir, yok işte basit bir oyuncak, ya bundan içerik çıkmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz. Açıkçası üstüne gitmedim. Tabii ben böyle yaptıkça da eşimin de hevesi hep kırık olduğu için bir dönem böyle bizim boş geçti. Ama o hep çekmeye geçti. O ama hep çekmeye devam etti. Ama hani böyle kendi işte arşivinde duruyordu. Sonra bir gün Prego Hoppala diye bir ürün aldık. Bu ürün de tesadüf aslında. Aslında hiçbir tesadüf değildir. Biz A V M'ye gezmeye gittiğimizde çocuk mağ-, bebek mağazasına girdik. Bu bebek mağazasında, daha doğrusu biz bebek mağazasına kanguru almaya gittik. Yani seyahatlerde dedik ki biz nasıl yani daha rahat gezeriz. Bebek arabası istemiyoruz seyahatlerde. Çünkü uçakta kırılıyor, gittiğin yerde sürekli elinde yük, e, bilmiyor, etmiyor, sürekli taşı her yere girme çıkma problem olduğu için dedik ki nasıl bu seyahat olayını yani çözeriz, daha rahat oluruz diye kanguru bakmaya gittik. Yani öne dedik buraya koyarız, gezeriz. Bu da burada bakına bakına gezer. Sonra kanguru için gittik ama kanguru almadık. Orada vazgeçtik kangurudan. Çünkü kangurunun orada denedikten sonra çok efektif olmadığını düşündük bizim için. Neden? Biz seyahatlerimizi çok yürümeyi severiz. Çok yürürüz. Ben zaten belimden rahatsızım. Ben buraya takıp saatlerce böyle burada taşıyamam. Belim ağrıyor. E, bunun çantası var. Bunun ıvır zıvırı oluyor. E, eşim de sonuç itibariyle sağlıklı bile olsa burada sürekli vücudu öne doğru çeken bir yük ve çocuk da burada bize göre presleniyor, sıkışıyor yani bizce. Ne kadar doğru bir yani yorumdur bilmiyorum ama biz de çok hoşumuza gitmedi. Orada denedik menedik. Bir de bizim ufaklık da çok böyle duracak gibi gelmedi orada. Yani onu denemek için kanguruyu takıp koyduğumuzda sıkıldı, çıkmak istedi. E böyle de olunca vazgeçtik. Neyse bu konu nedense niye bu kadar uzattım onu da bilmiyorum. Orada gezerken tesadüfen bu Prego Hoppala ürününü gördük. Bizim ufaklıkta bebekliğinden beri zıplamaya bayılan bir çocuk. Her fırsatta her yerde zıplıyor. Yerde zıplıyor, koltukta zıplıyor, yani yatakta zıplıyor. Hep zıplasın.
Orada bu ürüne ben yani böyle laf olsun diye hani hiçbir amaç olmadan aldım, alelade koydum. Ya orada o bir oynadı onunla, bir zıpladı. Şoka girdik. Nasıl mutlu, nasıl şey, alacağız ağlıyor, çıkmıyor. İlk defa böyle bir hani oyuncağa bu kadar şey olduğunu gördük orada. E bunu görünce o ürünü aldık. O an orada aldık onu. Eve getirdik. Sonra eşim yine durmadı tabii. Bunun işte videosunu çekti kız üstünde hoplarken falan. Görmüşsünüzdür veya görmediyseniz ilk videomuz kanaldan oradan gidip ilk videomuzdan bakabilirsiniz veya şu üstlere bir yerlere kart olarak koyarım. Oradan da tıklayıp videoyu görebilirsiniz. Çok kısa, iki dakika, iki dakika, iki küsür dakikalık bir video zaten. Sadece hopluyor. Ürün hakkında da çok kabaca bir bilgi var yani. Zaten ürün de çok detaylı bilgi verecek bir ürün değil. Bu videoyu eşim dedi koyalım mı koymayalım, koyalım koymayalım. YouTube'a böyle bir video attık. Bu videoyu attık. Video şu an, ya bu çekimi yapıyorum şu an için seksen bin görüntülenme oldu. O zaman için de inanılmaz patlamıştı bu. Kaç sene önce? Yani iki bin on yedide doğdu. Herhalde iki bin on yedinin sonlarına doğru veya iki bin on sekiz yılının başlarında almışızdır onu tahminim. Bu üründe tabii patlama oldu derken hani işte bir haftada üç milyon izlendi değil. Bizim hiç YouTube'la ilgimiz olmamasından dolayı o videoyu koyunca bir yüzler, iki yüz, üç yüz, beş yüz falan oluverdi çok kısa sürede. Ve orada şimşekler çaktı. Dedik ki bu iş yani olabiliyor demek ki. Benim esas aslında eşimde değil de benim karamsarlığım biraz o videoyla gitti. Dedim biz bu işi yapalım. Yükleyelim yani, en azından kendi çapımızda eğleniriz. Hobi yani, hobi olarak. Çünkü seviyoruz uğraşmayı. Hani çekelim edelim, video çekmeyi seviyoruz, bir şeyler yapmayı, paylaşmayı seviyoruz. Dedik çekelim yapalım biz bunu. Hiçbir şey olmasa hatıra, anı olarak kalır. yirmi yıl sonra hayatta olursak açar açar izleriz. Hiçbir şey olmadıysa güleriz. Sonuç itibariyle bedava depolama alanı gibi de düşünebiliriz yani YouTube'u. Böyle çıktı bizim yolculuğumuz. Ondan sonra ufak ufak işte kitaplar, oyuncaklar falan filan derken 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 kendimizce tabii ben çok profesyonellikten bahsetmiyorum. İlk videolardan son videolara kadar zaten hani bir kanalı incelerseniz gelişimi göreceksiniz de bu gelişimden kastım hani çok böyle işte profesyonel, mükemmel videolar olarak değil. Yani ilk videodaki işte izleyin görün yani, şu anlatamam. İlk videodaki ile son videoyu izleyin. Birazcık farklar var tabii.
Öğrendik biz de, araştırdık, çok araştırdık. Ne yapabiliriz, nasıl insanlara ulaşabiliriz, nasıl kitle yaratabiliriz. Ee, biz YouTube'a o zamanlar işte girelim mi girmeyelim mi derken YouTube ne yaptı? YouTube para kazanmayı bin abone ve dört bin dakikaya çekti. Oradan bir gol yedik. Aslında buna gol diyemeyiz çünkü biz e, YouTube'a girme işini, yani şu yaptığımız işi gerçekten para ikinci planda. Bak gerçekten para ikinci planda. Neden? Yani bu işi yapmadığımız zamanda bile diyorum ya hep şeyim böyle, yani bir şey çekeyim. Ha şunu mu paylaşsam, şunu çek. Mesela klarnet çalıyorum ben hobi olarak. Çalıyorumdan kastım yine çok çok amatör, yani başlangıç seviyesi. Ee, bir gün eğer talep gelirse isterseniz üç dört şarkının böyle kısa kısa koyarım. Ondan sonra sürekli içimizde o vardı. Çekelim mi koyalım, paylaşsak mı, bilgi mi paylaşalım, şunu mu yapsak, bunu mu? Yani bu, bunu durduramadım. Uzak kaldığım sürece de, yani uzak kaldığım derken hani hiç internet, sosyal medyayla ilgilenmediğim sürece bile ya işte şuradan bu konu çıkar mı, şöyle mi olur, böyle mi olur? Ee, ama kendi kendime içimde hep şunu savaştım. Ya bunun ilerisi yok yani bu konuda tamam, atıyorum şimdi koronavirüs e, şeyindeyiz. Öyle örnek vereyim. Mesela koronavirüsle ilgili video diyelim yapıyorsun, YouTube kanalı açtın. E tamam, Haziran'da Temmuz'da bitti koronavirüs. Sonra e, kanalın bir konsepti var, bir konsept oluşturdun, bir şey yaptın. Demek istediğim bu. E, yani ne konsepti olacak? Sonuçta bu bir televizyon kanalı değil. Ya ne koyarsak koyalım, boş ver de dedim ama yine de içime sinmeyen hep bir şeyler oldu. Yani e, bir konsept olmalıydı. Hatta bir ara seyahat videosu yapıp karışık ürün tanıtımı, seyahat videosu ne varsa koyalım da dedik. Sonra YouTube'da çok araştırdım. Yani öyle bir sayfa çok göremedim. Herkes bir konu seçmiş, herkes bir şey belirlemiş, onun izinde gidiyor. İşte eğlence videosu çekenler var. İşte şöyle yaptık, böyle yaptık, kafayı üçe vurduk, bilmem neyle bilmem nereye yedik, yok onu yedik, bunu yedik, çiğ tavuk yedim, bilmem Everest'ten atladım gibi çok fazla proje var ve inanılmaz prodüksiyon isteyen şeyler. Çok kolay şeyler değil. İşin içine girince anlıyorsunuz daha çok. Öyle basit değil. Gerçekten sağlam bir ekibe ve ekipmana ihtiyaç var. Hani ya YouTuber işte falan ne ki çekiyor koyuyor değil yani o iş. Velhasıl O içimizdeki ateşi dinleyerek geldik. Buralara kadar geldik. Video paylaşımları başladı, oldu, bitti falan filan derken işte en son halimiz gördüğünüz gibi sayfamız bu durumda. Ee, bu sürece kadar geldik. Bundan sonra ne olur, nasıl gider bilmiyoruz. Ee, dediğim gibi para kazanma gerçekten ikinci planda. Yani bu YouTube'u para kazanmak için iş olarak ilk etapta gördüğünüz zaman, ilk etap değil aslında, bütün süreçte böyle gördüğünüz zaman ızdırap olmaya başlar. Yani iş olarak gördüğünüzde ızdırap olarak karşınıza çıkar. Yani şu an yani on insanın sekizi çalıştığı işi sevmiyordur. Böyle bir gerçek var. O yüzden bunu hobi, eğlence amaçlı baktığınızda işte bir şeyleri düzenliyorsunuz, kesiyorsunuz, ortaya işte bir şey çıkarıyorsunuz. Müzikler, efektler, şunlar bunlar falan filan. Ya keyif alıyorsunuz. Bundan keyif almıyorsanız zaten zoraki bir şey zaten yapmayın. İzleyici olarak devam edin. Biz gerçekten keyif alıyoruz ya. Ben keyif alıyorum. Ben hobi benim, bu herkesin hobisi neyse benim de işte hobim bu yani. Bir iki tıngırdatırım klarneti, iki de video işte bilmem ne falan filan. Ama bu şu an e, tabii ki biz işin çok çok başındayız. Çok küçük kanalımız var. Daha bin abone bile olmadık şu an için konuşuyorum. İnşallah oluruz. İnşallah daha da oluruz. Ee, tabii burada sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. YouTube'da hala abone olmayı paralı sanan insanlar var. Arkadaşlarım var bana. Ben bunlarla ilgili mesaj da aldım. Abone olacağım ama ne kadar işte ücretli mi falan mı filan mı diye soranlar oldu. Ee, böyle bir şey yok. YouTube'da abonelik tamamen ücretsiz. Abone ol, kırmızı abone ol linkine tıkladığınızda abonesiniz. Bu kadar sizden. Ne para gidiyor ne bir şey. Yani sadece tıklıyorsunuz, abonesiniz. Instagram gibi takip et neyse YouTube'da da abone o. Yani abonelik nedir? Yeni video koyduğumuzda haberiniz olsun. Ha işte kanal paketinden yeni çıktı, video atmış veya işte X kanal video atmış ve hoşunuza giden bir kanalsa desteklemek amaçlı bu abone. Onun dışında hiçbir getirisi yok. Ha, YouTube şimdi katıl diye bir şey çıkardı. O paralı katıl. O da şey ücretli aylık yirmi otuz lira gibi galiba, tam net bilmiyorum. Öyle bir para kesiliyor. Kanal sahibiyle birebir konuşabiliyorsunuz. Sorduğunuz her soruyu cevaplamak zorunda. Eğer ücretli katıl, abone ol değil, abone olun yanında katıl diye bir şey çıkıyor. Öyle bir şey yapmışlar. O daha gelişir, daha iyi yerlere gelir diye düşünüyorum o, o konu. Twitch gibi. Twitch'te de takip etmek paralı, abone olmak paralı. Bildiğiniz üzere. Böyle bizim Hikayemiz bu. Böyle başladı. Buraya geldi. yedi yüz altmış aboneyiz şu an. Videoyu çekiyorum şu an için yedi yüz altmış aboneyiz. Ee, yani abone kasma sayfaları var. Abone işte bilmem ne kasmaları var. Sayfaları var. İşte aboneye abone sen ol ben olayım falan. Yok kalıcı mısın değil misin? Yok abone oluyor çıkıyor mukuyor. Yani bu tarz abone kasma şeylerine girmenize biz, biz de girdik. Yalan söylemeyeceğim. Ama çok kısa sürdü. Yani on beş yirmi abone oldu. Bunun yarısı zaten çıkıyor. Hiç uğraşmadım daha sonra. Neden? Bu şekilde gelen aboneler inanın boş abone. Yani sadece rakam olarak orada. Ne video izliyor ne bir şey. Hesabı bile kullanmıyor. Kanal bile aktif değil yani. Belki de ya hani aktif olmayan kanal belki de çıkarıyordur abonelikten. Yani biz hissetmiyoruzdur. Belki de sistem ilerleyen gün zamanlarda. Onu bilmiyorum. Şeyin, YouTube'un algoritması o anlamda nasıl işlediğini bilmiyorum. Ee, dediğim gibi yani abone işine girmeyin. Panik yapmayın. Ee, biz onu yapıyoruz. Yavaş yavaş büyüyor. Çok yavaş büyüyoruz ama e, aktif kullanıcıyla büyü-, büyüyoruz. Yani kanalımızdaki e, çoğu abone, yani tamamına yakını neredeyse aktif kullanıcı. Bu çok önemli. Yoksa ben de yüz tane e-mail açarım. Hepsiyle abone olurum. Al sana yüz abone. Ama yani sana hiçbir getirisi yok abone. Rakamdan başka hiçbir getirisi yok. Ne izlenme, ne işte yani bir kitle oluşturmada, ne o ne bu. Hiçbir şekilde sana avantajı yok onun. O yüzden onun da öyle olduğunu öğrenince, daha doğrusu görünce biz de girdik dediğim gibi ama sonra vazgeçtik. O konuya hiç bir daha geri dönmedim. Ne yapıyoruz? İşte bu şekilde böyle sizlere sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Instagram'dan olsun, diğer işte diğer Twitter'dan videoların linkini atıp e, izleyici çekmeye çalışıyoruz. Abone çekmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde uğraşıyoruz. Şu günlerde evdeyiz. Biraz üstüne daha çok e, tabii düşebildik. Daha güzel e, videolar yapmaya çalışıyoruz. Sakin bir ortam oluştu. Sokağa çıkma yasakları, şunlar bunlar. Bunları avantaja çevirmeye çalıştık. Böyle bir konuşma yapmak nasip oldu şu an. İlk defa dediğim gibi videonun başında da söyledim. İlk defa kamera önüne çıkıyorum. Ben de yüzümü gösterme ve sesimi duyurma anlamında böyle bir sıkıntı var. Yani şu anlamda sıkıntı, utangaçlık anlamında. Bu videoda onu da kırıyorum. Umarım negatif bir şey geçmiyordur. Geçiyorsa da geçmiyorsa da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ee, Umarım her şey iyi olur. Bu şekilde yola devam edeceğiz. Artık nereye gideriz, nasıl olur, büyürüz, büyümeyiz ama sonucu ne olursa olsun biz eğleniyoruz. Ee, eğleniyoruz. Oyuncak alıyoruz ve bir ürün alıyoruz, çekiyoruz, tanıtıyoruz. Bu hoşumuza gidiyor. Hem bu anlamda şu da var. Bir aldığımız ürünü videosunu çekeceğiz diye biz de araştırdığımız için ürünü daha iyi öğreniyoruz biz de. Bu şekilde mesela çoğu özelliğini bilmediğim birçok şeyin çoğu özelliğini tanıtacağım diye araştırdığımda bulduğum bir sürü şey oldu. Videolardaki ürünlerle alakalı. Bu anlamda da avantaj var. Hiçbir şey olmasa, yani hiçbir şey olmasa bu bile bir avantaj, bu bile bir artı bizim için. Bu, bu kafayla bakıyoruz. O yüzden hep bu zamana kadar ellerimizi gördünüz, sesimizi duydunuz. Şimdi eşim de gelecek yanıma. Eşimi de e, yüzünü görürsünüz. Şimdi arkadaşlar birinci bölümün sonuna geldik. Bu e, videoyu iki bölüm e, yaptık. Videoyu çekerken e, iki bölüm olacağından biz de habersizdik. Çünkü çok uzun oldu. İçimizde birikmiş, kamera önüne çıkmamak demek ki çok birikmiş. Konuşmuşuz da konuşmuşuz. kırk dakikalık bir video oldu. Çok uzun olduğu için tek seferde koymak istemedik. E, bunu ikiye bölmek istedik. E, çünkü kırk dakika yani uzun bir süre, oturup kırk dakika film gibi izlenmez diye, sıkılınır diye e, ikiye bölmek istedik bunu. O yüzden kostüm değiştirmiş gibi oldum. Farklı bir çekim bu. E, çünkü videoyu çekerken dediğim gibi planımızda iki bölüm olarak koymak yoktu. kırk dakikalık olacağını biz de tahmin etmiyorduk. Biz daha kısa olur, böyle konuşur biter diye e, planlamıştık. Ama olmadı. E, daha uzun olduğu için bu birinci bölüm olarak burada e, kesiyoruz. E, ikinci bölüme e, eşimle beraber, eşim de yanıma gelecek. Eşimle beraber e, konuştuğumuz bölüm ikinci bölüm olacak. Onu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Birinci bölümün böylelikle sonuna gelmiş oluyoruz. E, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.